Başladı. Ben Sayın Osman Ör'e teşekkür ediyorum. Ve 10, 20, 30 isteyene mal verdi. Onun da destekleri oldu ve onu da aramızda, ona da ayrıyetten saygı duyuyorum. Bilmiyorum kendisi de Sayın Osman Ör gibi.
Dava hizmet eden. Ama sonradan bir asgari ücrete çıktığını duyduk ama aldınız mı almadınız mı bilmiyorum.
Aldık aldık.
Ha. Şimdi hakikaten muhtarlar çalışanlar için az bile, daha devam edeceğiz. Çok, çok devam edeceğiz. Çok şeylere ihtiyacımız var. Ama tembeller de çok. Biraz bu tembellere de biraz kulak asmayın da biraz çalışkan olsunlar köylerde. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. <clears throat> Bu imamlar benim biraz gıcığıma gitmeye başladı. Sebebine gelince kardeşim oturacak yeri veriyoruz. Suyu düşünmüyor. Elektriği düşünmüyor. Ama bir dalıp oradan alıp o tarafa koymuyor. Ve eğer izin, hastayım diye izin alıyorlar. Düğünlerde, mevlitlerdeler. Ben 10 milyar verdim, gittim kendi camime kamera taktırdım. Kabal'da da var şimdi, orada da var. Eğer o adam kaytarmak istediği zaman CD'yi çıkarırım, müftiye gönderirim. Müftiye dedim ki ben vergi ödeyen biriyim, bu verdiğim vergileri bunlar yatıyor aşağı, anasını satayım hiç. Bir de otomatik çıktı şey, bas düğmeye, ezan da okuma, namazda kılma. Yani bunlara bakın, inceleyin, inceleyin. Bunlar izinli olduğu zaman camiye de gitmiyorlar. Şimdi benim muhtarlardan ricam, ben hazırlattırıyorum. Müftülüğün neleri olduğunu, bu hiçbir camide olduğunu inanmıyorum. Orada görevleri, hepsi yazıyor aslında orada görevler ama gidin hiçbir camide o görevi göremezsiniz. Adama çay, kahve hepsini alıveriyorum da gelene gidip bir çay ikram etmeyi kendine kompleks sayıyor. Arkadaşlar, boş başak dik durur, dolu başak eğilir. Onun için bize dolu başak lazım. Boş başaklarla işimiz olamaz. Ben kovdum imamı. Açtım müftüye, dedim ki müftüm, eğer sen bunu hemen almazsan ben senin üstüne geçeceğim, hemen hallederiz dedi, sinirlenme dedi. Hemen gönderdim. Şimdi bütün camilerde benim muhtarlardan kaç tane camisi olduğunu yazsın. Ben onların devletin olan talimatlarını çerçevelettireceğim, herkese vereceğim, camilere assın, vatandaş görsün.
Görevlerini onlara hatırlatmak gerekiyor. Çünkü nerede paralı iş oradalar. Ay diyor hastayım diye izin alıyor düğündeler. Bir yakalarsam anasını ağlatacağım. Ya kardeşim bu kadar mı olur ya? Bunlar saltanat yaşıyor. Onun için yasalarda da yaşını dolduranlara ta yukarılara gideceğim. Ana yasada yaşını dolduran emekli olsun. Oh adam diyor ki ya yatıyor Sinop'ta bir sürü bildiğim 35-40 sene olan var. Hiç yerini kıpırdatmıyor. Nasılsa namaz kılıyorum diyor. Para da gelsin cebe diyor. Ne gereği var ki? Nasılsa basıyor gidiyor CD'ye. Ezanda okutuyor. Böyle bir durumlar var. Onun için biraz herkes bu imamları şeye alsın. Ne ezan okuyorlar doğru dürüst. Ayın 15 günü izinli arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Bunlar dinden, helaldan bahsediyorlar ama kendileri hiç düşünmüyor. Onun için bu konuda bütün arkadaşların bu imamları iyi takibe alın. Ben onların talimatını herkese ne kadarıysa Erol'a cami adedini verin. Ben onları güzel çerçevelettireceğim, getireceğim. Sadece onlar görevini yapsın ama ben öbür tarafları takip edemem. Ama ben benim oralara kamerada taktırdım, aşağıya da taktırdım. Bundan sonra gitsinler bakalım. Hastayım dediği zaman ben onu düğünde yakalarsam onlar düşünsün. Onun için bu konuda muhtarlara ricam biraz bunların kulağını çekin. Bunlar en sizden rahat 2-2,5 milyar para alıyorlar. Ezan bile okumayı düşünüyorlar. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben vergi veriyorum. Onlar yapacak. Ölüleri falan parayla yıkarlar. O bir de kaç para verdi. O kaç para kavgalarını siz seyredin. O onun elinden kapıyor şeyi, o onun elinden kapıyor. Böyle. Niye? Para için. Onların para alması bile doğru değil. Bunu bilesiniz.
Haram o, haram, haram.
Haram. Evet haram. Alamaz zaten yasak. Onu da bilesiniz. Ben onun için size hepsini çıkarttırdım Diyanet'ten. Aldırdım herkese onları hibe edeceğim, vereceğim. Arkadaşlarımız ona göre tutsunlar. Hepinize teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Sayın şimdi bir tane müftü Ayancık'ın bu Yeni Çamlı ne bir köyüne gidiyor. Bizim oradan da bir hoca yine yanında.
Evet.
Cuma namazına giriyorlar. Hocam nasıl durum falan diye. Vallahi ya ben de Sinop'a alır mısınız diye alıyor. Nasıl diyor hocam burada durum diyor. Vallahi sabahleyin diyor, kalkmaya gitmeyeyim diyor.